Yormaz Asansör iç kapı montaj videosu.
Ee, kabinimize, e, kabinimizle beraber gelen ayakları bazanın başlıklarında metrik zaten vida yerleri belli, birleştirmesini gerçekleştiriyoruz bu şekilde. Ee, aynı zamanda e, mekanizmamızdan çıkan ayakları da bu, bu şekilde üç vidayla birleştiriyoruz. Bunların terazilerine dikkat ediyoruz. Bu ayakla sağ taraftaki ayağın terazisine de dikkat ediyoruz. Bu şekilde ayaklarımızı gerçekleştir, montajını gerçekleştirdikten sonra mekanizmamızı mekanizmamızı yerine asabiliriz artık. Zaten mekanizmamıza e, montaj yerleri belli. Bu şekilde askılamamızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde dört vidayla birleştirmesini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde e, vidalarımızı sıkmadan e, enerji bağlantılarımızı çekiyoruz. Kapımıza enerjiyi verip e, tanıtımımızı, e, kapı kart öğrenmemizi, autotünümüzü yaptıktan sonra kaşık, yani aç kapayı gerçekleştirdiğinde bak sağa sola biraz oynama mesafemiz mekanizmada oluyor. Bu şekilde enerjiyi bağladıktan sonra dış kapı geçişlerini e, kontrol ederek ondan sonra sıkımımızı gerçekleştiriyoruz.